Fırını sanki yemek pişirmek için değil de bana elektroniği öğretsin diye almışız. Her şeyinde bir arıza çıktı. Yine bir arızası çıktı. Şöyle RCD diye sigortalar var. Şimdi özel diğer sigortalardan biraz farklı. Onları biraz anlatmam lazım. Belki evinizde vardır, bilmiyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da yeni bir bilgi. Şimdi normal sigortalar kısa devre olup olmadığını ölçer ya da şöyle söyleyeyim, çok büyük akım çekiyor mu bir şey yani bir normalde 16 amperlik bir priziniz var diyelim. Siz oraya 20 amperlik bir alet bağladınız. O zaman sigortanız atar. Yani kaldırabileceğinden fazla akım çekiyorsa atar. Şimdi bu RCD denen şey artı ve eksi arasında dengesizlik var mı ona bakıyor. Kaçak var mı ona bakıyor. Yani direkt kısa devre olmak zorunda değil. Mesela bu cihaza 5 amper girdi diyelim. 5 amper de çıkması lazım aslında. Hani artı ve eksi diyeyim. Hani kısa işi kolaylaştırmak için. Artıdan 5 amper girdi. Eksiden de 5 amper çıkması lazım. Ama bazen öyle olmayabiliyor. Bazen toprak kısmına kaçak olabiliyor. RCD denen şey de buna bakıyor. 5 amper girdi ama 3 amper çıktıysa diyor ki ha 2 amper başka bir yerlere, yani toprak şeyine akmış. O zaman bu devrede bir sıkıntı var diyor ve RCD sigorta atıyor. Türkçesi neyse aşağı yazarım. Bunda da olan oydu. RCD'de şöyle bir şey. Hemen göstereyim burada. Sigorta kutusunda. Bunlar normal sigorta. 16 amper miydi bunlar? Aynen bakın B16 demiş. Odaklan, odaklan. 16 amper. Bunun üzerinde de bu 40 amper demiş. 30 miliamperden sonra atıyor herhalde. 30 miliamper, 30 miliamper 2 artı ve eksi arasında 30 miliamper varsa burada demek ki atıyor. Burada test tuşu var. Normal gördüğünüz gibi diğer sigortalardan biraz daha değişik. Burada kodundan falan bakarsınız. Şimdi öyle bir sıkıntı vardı. Atıp duruyordu. Ondan sonra dedim ki acaba nerede sıkıntı var? Bu attığı sigortanın ben RCD'nin ne olduğunu bilmiyordum. Ondan sonra internetten bakınca işte dediğim gibi artı ve eksi arasındaki dengesizliği şey yapıyor. Ondan sonra bir test yapayım dedim. Çünkü her zaman şey yapmıyordu. Mesela nasıl atıyor? Normalde bunu açıyorsun. Işık falan yanıyor. Şeye getirince. Ha pardon. Burada şey çalışıyor. Prize takıyorsun. Burada saati falan çalışıyor. Buradan ne yaparsan yap. Burada herhangi bir şeye ışık açmasına bile getirdiğin zaman, burası ilk şeyi ışığı, ışığa bile getirdiğin zaman direkt sigorta atıyordu o RCD sigorta. Ondan sonra internetten bakınca RCD sigortanın dengesizlik ve toprağa kaçakla ilgili olduğunu düşününce, öğrenince burada bunun toprak bağlantısı var. Buradaki bütün bu devrelerin toprağa olan bağlantısı bu kablodan. Şimdi bu kabloyu söktüm. Bu kabloyu sökünce Şöyle oldu. Mesela şeyi çalıştırabiliyordum. Açıyorum. Burada bir tane şey var. Lamba tuşu var. Lambaya getiriyorsun. İçindeki lamba yanıyor ama hiçbir şekilde ısıtma falan yapmıyor. O çalışıyor. Dedim ki Allah Allah. Bir daha bir deneyim dedim. Buradan şeyi açtım. Bir tane ısıya getirdim. Burada bir patlama oldu ama keşke videosunu çekseydim. Burada bir duman çıktı, bir patlama, bir inanılmaz ya. Çok acayip korktum. Şey olmuş. Burada bir tane röle var. Rölelerden bir tanesi arıza vermiş. Ve o yüzden de bundan kaçak oluyormuş. Ben toprağa giden yolu kapatınca elektriğin gideceği de şeyi engellemiş oldum. O RCD sigortanın algılamasını engellemiş oldum. Bu da yandı. Şuradan gördüğünüz gibi ufak bir delikten acayip büyük duman attı. Delik ufak ama. Neyse, bunun kodu falan bu. Yerine aldığımda bu. Bunun 5 ayağı var. Ama sıkıntı değil. Ayaklarından bir tanesini iptal edebiliriz. Bunun mesela 4 ayağı var. Ama yani bunun ayaklarının şey olması sıkıntı değil. Çalışma mekanizmaları aynı. Bunun bir tane fazla ayağı var. Bir tane fazla işlevi var. O bir tane işlevi, yani bir tane ayağı iptal edip yere taktığımızda yine aynı bunun görevini görüyor yani. Orada kafanız karışmasın. Olay oymuş. Buradaki şeymiş. Bunu çıkarttıktan sonra bir test yaptım. Buradaki röleyi çıkarttıktan sonra tekrar bunu gördüğünüz gibi taktım. Test yaptım. Çalıştı. O yüzden sıkıntı röledeymiş. Yani öyle bir şey varsa röleden çıkabilir. Şimdi bunu sökeceğim. Röleyi takacağım. Bir çalıştırırız bakalım. Yeni röleyi yerine taktım. Yerine lehimledim. Fazladan olan 5. ayağın altına kıvırdım. Kesmedim. Ben öyle şeyleri <laughs> yapmayı sevmiyorum ama belki kesmek daha akıllıcadır. Ama ayağın geldiği yere de Kapton İngilizlerin dediği gibi bant koydum. Yanmaz bant. Oradan hafif sarımtırak rengini görüyorsunuz. Hani alttaki devrelerle kısa devre falan olmasın diye. Oradan bağlantısını koydum. Şimdi bakalım takacağım, deneyeceğim. İlk defa deneyeceğim gerçekten. Hani bir şeyler patlarsa bu sefer kayda alabileceğim bakalım hadi. Fırınla bir maceranın daha sonuna gelmiş olduk. Bakalım bir sonra bana ne öğretecek? Çünkü bana bir öğretmen oldu resmen. Diyebileceğim o. Bakalım. Eğer sorularınız, yorumlarınız, istekleriniz, dilekleriniz varsa bunu aşağı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Zaman ayırdığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.